Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sardunyalarımızın bakımı, sardunyalarımızın yaz kış çiçek açması, tomurcuk vermesi için ve capcanlı kalması için ee, neler yapıyorum sizlerle onu paylaşacağım. Sardunyamızın bakımı, e, soğukta mı durmalı, sıcakta mı durmalı, ne kadar süreyle e, sulamalıyız ve e, nasıl çoğaltabiliriz? Bugün sardunyamızın çoğaltmasını yapacağız arkadaşlar. Bununla ilgili birçok yorumunuz var. E, hepsini tek tek okuyorum. E, sizlere çok teşekkür ediyorum. O ellerinizi, kollarınıza, parmaklarınıza sağlık. E, beğeniler ve yorumlar için sevgili arkadaşlarım. Hepinize ayrı ayrı. Şimdi dediğim gibi sardunyalarımızın çoğaltımını yapacağız. Toprağımızı hazırladık. Nasıl bir toprak kullanacağız? Kısaca hepsinden bahsedeceğim. E, öncelikle şöyle sardunyalarımı, e, sardunyalarımdan birkaç tanesini e, yanıma aldım. Daha sessiz bir ortama aldım arkadaşlar. Normalde bunlar balkonda duruyor. E, sardunyalarımızın e, yaz kış balkonda durursa hiçbir zararı olmuyor. Yani demem o ki benim çiçeklerim yazında, kışında, soğukta, karda, ayazda, sıcakta, güneşte hep açık balkonumda duruyor. Ee, birçok sardunya çiçeğim var. Beyaz açan, kırmızı açan, pembe açan. Ee, hepsi de balkonumda duruyor. Yani sardunya çiçeklerimizin e, hem soğuğa hem sıcağa geliyor. Hiçbir zararı olmuyor. Onun dışında sardunya çiçekleri <clears throat> diğer çiçeklere göre suyu severler. Mesela yılbaşı çiçeği suyu fazla sevmez. Haftada bir kere veriyoruz. Aynı şekilde orkide de haftada bir kere. Kalanço da haftada bir kere. Ama sardunyayı haftada en az iki üç kere su vermemiz gerekiyor. Ee, su sardunyayı seviyor. Suladığımız zaman çiçeğimiz daha canlı oluyor. Ee, kökleri daha gelişken oluyor. Ve ayrıca sizlere bir şey daha söylemek istiyorum sevgili arkadaşlar. Sardunya çiçeklerimiz e, şöyle sadece kuru dal oluyorsa, hani nasıl söyleyeyim, boyuna uzuyorsa diyorlar ya, hani böyle boyuna hiçbir şekilde yapraksız sadece bir dal olarak uzuyorsa onu budayabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bu benim sardunyamın e, budandıktan sonraki çiçek açmış hali. E, biliyorsunuz ki bununla ilgili videolarım var. Budama videolarım, budayın diye sardunyalarınızı. İşte bu da budanmış sardunyalarımdan bir tanesi dediğim gibi. E, artık daha toplu, derli toplu ve daha bol yapraklı e, gelişmeye başladı. O yüzden budamayı eksik etmeyin. Haftada en az iki kere, üç kere su veriniz. Onun dışında sardunyalarımızın sürekli çiçek açması için onlara bakımlar yapabilirsiniz. Bunlar biliyorsunuz birçok kez e, söylüyorum. Çay çöpü olabilir, pirinç suyu olabilir, e, muz kabuğu suyu olabilir. Bunları da ayda bir kez verebilirsiniz. Çay çöpünü haftada bir kez de verseniz olur. Çok etkili. E, bu da diğer sardunyam. Bu da budandıktan sonraki e, sardunyam. Gördüğünüz gibi gayet e, yeşerdi. E, Daha derli toplu oldu. Şimdi sardunyamızın çoğaltımına gidelim. Evet, bununla ilgili yorumlarınızı okudum. Ee, bir arkadaşım sormuş ki sardunya çiçeğimizin e, çoğaltmasının bir günü, bir ayı e, var mı? Yani kışın mı yazın mı diye. Şimdi Aralık ayındayız. Hmm, aşağı yukarı on beş yirmi gün sonra falan ocağa gireceğiz. iki bin yirmi ikideyiz. Aralık ayında da e, yani soğuk sıcak fark etmiyor. Çoğaltımını yapabiliriz sevgili arkadaşlar. Bunun için doğru toprak gerekiyor. Nedir doğru topraktan kastımız? Hemen şöyle göstereyim. E, biliyorsunuz ki e, sizlere e, sürekli bahsettiğim bir toprağım vardı sevgili arkadaşlar. Ben bunu hazırladım. Bu şekilde saksıma yerleştirdim. Bunun içerisinde ne var? Bu toprağımın içerisinde e, gördüğünüz gibi normal çiçek toprağı. Yani çiçek toprağı dediysem ben köyden getirdiğim e, bahçe toprağı sevgili arkadaşlar bu. E, köylerde e, ektiğimiz, biber ektiğimiz, domates ektiğimiz, e, bahçede, tarlada normalde kullandığımız bir toprak. Ama içerisinde e, ne var? Gübre var sevgili arkadaşlar. Bunu defalarca söylüyorum. İnşallah temin edebilirsiniz. Mutlaka ediniz, çiçekleriniz, e, tutmayan çiçeğiniz kalmaz. Yanmış gübre ile toprağımı karıştırıyorum. Arada böyle dal parçaları olabiliyor. Onları ayıklayabiliriz sevgili arkadaşlar. Bunları gözden kaçırmışım. Ee, şimdi bu yanmış gübre ile toprağımı karıştırdım. Biliyorsunuz tüm çiçeklerimi bununla ekiyorum. Güzelce şöyle e, harmanladım ben bunu daha önceden. Saksıma koydum videom fazla uzamasın diye. Sonra bana sitem ediyorsunuz sevgili arkadaşlar. Videonu çok uzatıyorsun diye. Ama şimdi nasıl keseyim anlatmam lazım. Neyse siz yine beni affedin. Evet, toprağımı hazırladıktan sonra içerisine şöyle e, toprağımızın yumuşaması için yani altına birazcık filizimizi ekmeden can suyumuzu veriyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi ne yapacağız? Hemen şöyle sardunya çiçeklerimizden e, ben e, hem bu kırmızı açan hem de beyaz açandan e, filiz bulacağım arkadaşlar. Şöyle bir tane filizi bulacağım. Hem beyaz açan hem de kırmızı açan e, sardunya çiçeğim olsun. Bakın şöyle bir filizim var. Şimdi bunu buradan kopartacağız. Hadi bakalım, bismillah. Şöyle güzelce koparalım arkadaşlar. Çiçeğimize zarar vermeden. Evet. Şimdi beyaz açandan bir tane aldık. Bakın.
Evet, çok basit. Hepiniz biliyorsunuz arkadaşlar bunu. Ben sadece yaptıklarımı söylüyorum. Evet, şöyle bir tane beyaz açan sardunyamızdan, filizinden kopardık. Görüyorsunuz hiçbir şekilde köklendirme yok. Hemen şöyle parmağımız ile e, minicik bir delik açıyoruz. Çok derin ya da çok e, küçük olmamak şartıyla çiçeğimizi içerisine koyuyoruz. Sonrasında elimizle iyice sıkıştırıyoruz. Ee, çiçek ekenler bunu çok iyi bilir. Belki yeni çiçeğe heves eden arkadaşlarımız var ise hiç çiçek ekmemiş. Ee, onlar için anlatıyorum arkadaşlar. Sonra demeyin sanki biz çiçek ekmeyi bilmiyoruz, dikmeyi bilmiyoruz diye. Evet, şimdi böyle çok fazla sıkmıyoruz, çok da gevşek bırakmıyoruz. Biliyorsunuz her çiçekte böyle. Hemen diğer kırmızı açan sardunya çiçeğimizden ee, yine bir tane filiz alalım. Ben çiçekleri çok seviyorum arkadaşlar. O yüzden sizlerle hemen hemen her gün e, çiçek videosu paylaşıyorum. Hemen şuradan bir tane kopartalım. Güzel bir filiz bulalım arkadaşlar. Şu hoşuma gitti. Şunu alacağım. Evet. Göstereyim. Hemen saksımızı alalım. Evet. Şöyle kurumuş küçük yaprakları var ise altını boş bırakalım. Hemen şöyle yine yanına bir delik açıyoruz. Bunu iki renk ekmek istedim. Şöyle e, tuttuğu zaman, açtığı zaman hem kırmızı hem beyaz olarak saksımda daha şık görünsün diye. Evet sevgili arkadaşlar, doğru toprak e, bakımlar ile kış ayında da sardunya çiçeği ekilebilir. Evet, bu çiçeğimin biri beyaz biri kırmızı, biliyorsunuz dediğim gibi bunu e, inşallah açtığı zaman sizlerle paylaşacağım. E, bu şekilde üzerine can suyu veriyoruz. Yapmamız gereken bu. Evet sevgili arkadaşlar, bol açan sardunyalarınız olsun istiyorsanız bu dediklerimi yaparsanız uzun yıllar sardunyalarınız yaz kış çiçek açar ve ayrıca e, çoğaltmak istiyorsanız bunun bir ayı günü yok. Kışında yazında çoğaltabilirsiniz. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Lütfen beni affedin. Videom biraz fazla uzamış olabilir. E, ama e, yapmam gereken buydu.